Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Konuşamadım, kusura bakmayın. Bu videomuzun konusu SpiderWick. Böyle mi okunuyor bilmiyorum. Gayet güzel. E, dokuzuncu yani dokuz yaş ve üstü bir kitap göstereyim şöyle hatta. Ama ben gerçekten de öneriyorum. Bu kitabın toplamda sekiz tane serisi var ve bende iki tane kitabı var. Şöyle göstereyim. Çizimleri bence efsane güzel çizimler. Ben, ben çizimlerini çok seviyorum. Ee, şöyle göstereyim hatta. Fareler falan filanlar. Ee, bu hikayemizin, yani bu kitaplarımızın konusu şöyle. Ee, bir tane işte <laughs> konuşamadım bu arada, kusura bakmayın. Çünkü e, bundan önce iki tane daha video yaptığım için kafam karıştı iyice. Ama şöyle hikayesi, hikayenin e, özetini göstereyim. Çekmek isteyenler çekebilir. Oku istik sayfam var bu arada, Instagram. Onu takip etmeyi unutmayın. Şöyle ikisini birlikte göstereyim bir de. Sayfa sayılarını da göstereceğim. Odaklasa. Heh. Böyle e, yaratıklar var. İşte bir tane büyü kitabı var. O büyü kitabını şu canavarlardan kurtarmaya çalışıyoruz. Bu bizim en yakın arkadaşımız. Ciyaklığına diye okuyorum ben de, yanlış okuyorum. Umacı var. İşte böyle bir cücemiz. Gayet güzel aslında. Çok tatlı bir cüce. Şöyle çizimleri falan var. Böyle bilgiler veriyor. Ya ben çok sevdim bu kitabı. dokuz yaş ve üstü olduğuna hiç bakmıyorum. Bence her insan okumalı. Tabii kadınlar hariç, o kadar da büyük değil. Sayfa sayısı şöyle. Ben aslında bu iki kitabı okudum, bitirdim. Ee, çok güzel bir kitaptı. Ben serisini almayı düşünüyorum aslında da almak istediğim çok fazla kitap olduğu için bunu geride bırakıyorum. Ama bir gün bunlara serisini alacağım, unutmadım. Böyle üç tane kardeşimiz var. Bu ablası, bu orta boylu çocuğumuz, bu da kardeşi. Böyle bir yaratığımız var, arkadaşımız var, yeşil gözlü. Diğer e, canavarlardan farklı bir tipte yeşil gözleri falan var. İşte bununla arkadaş oluyoruz. Sonra büyük kitabı var. İşte o gösterdiğim küçük cüce dediğim yaratığın büyük kitabı var. Onu kurt-, kuram-, korumaya çalışıyoruz. Konuşamadım bu arada. Ve o gösterdiğim yaratıklardan korumaya çalışıyoruz.
Böyle yaratıklar da var bu arada. Kırk kılıklı. Ve ben bundan gerçekten korktum. Yaprak boynuzlu elf. Çok ince bir kitap. Biz, bence siz bunu çerezlik diye okuyabilirsiniz. Yani kocaman bir kitabın yanına böyle küçük bir kitap pıt diye oku, yani hızlı okumalı bir kitap olarak kullanabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok güzel ya. Öneriyorum. Size girişini de göstereyim bu arada. Bu arada böyle haritalar da var içinde. Girişi şu şekilde. Buna benzer bir kitabım daha var. Onu da okudum. İkincisini almayı düşünüyorum. Böyle bir evde yaşıyorlar. Yani güzel bir kitap. Öneriyorum size. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.